Kendimi çok kötü hissediyorum ya. Benim arkama ne olmuş? Lan abo ben solucan buldum ya. İyi. Aa, şimdi örümcek oldum. Oğlum ben örümceklerden çok korkarım ya. Nasıl olabildim ki? Aa, burada tavuk varmış. Tavuk olabiliyoruz mu ki? Tamam, çok tavuk olduk. Şimdi kanguru olmak istiyorum. Anam kanguru oldum. Lan kuyruğum falan var. <laughs> Arkadaşlar kulaklarıma bak, kuyruğuma bak. Çok güzel olmadı mı? Şöyle birazcık yürüyeyim. Oo, değişik yürüyüşüm var ya. Çok sevdim bu oyunu. Değişik değişik hayvan oluyoruz. Arkadaşlar şurada bir tane daha hayvan var. Acaba o ne? Bakayım bir ayı mı lan? Oha ayıya benziyor ha. Oğlum ayı oldum ya lan. Abo. Şu anda ben neden ayı oldum? Oğlum çok büyüğüm. Böyle nasıl obby yapacağım? Ama deneyebiliriz. Şu aralardan küçük yerlerden geçebilir miyim ki? Şöyle gidelim arkadaşlar. Hemen ilk bölümü geçmeye çalışalım. Şöyle anam kafam çarptı. Oğlum ben buradan giremem ki. Aha şurada bir tane tabela var. Bakayım bir orada ne yazıyor arkadaşlar. Tabelaya bakmam lazım. Şöyle iyicene yakından bakayım. İyicene yakından bakayım. He, solucan ol diyor. Mantıklı. O zaman solucan olabiliriz. Aa, küçücük oldum. Arkadaşlar solucan olarak herhalde geçeceğim burayı. Çok güzel ya. Değişik değişik yerler var arkadaşlar. Onları farklı farklı hayvanlarla geçmeye çalışacağız. Şu anda solucan oldum. Bakalım gidelim. İlerleyen bölümlerde neler gelecek başımıza. Oh, checkpoint'imizi de alalım şöyle. Güzel değişik bir yere geldim arkadaşlar. Buraya da farklı bir tabela koymuşlar. Kanguru ol diyor. Kanguru olmadan geçemiyoruz herhalde. Tamam hemen kanguru olalım arkadaşlar. Çünkü zıplamamız gerekecek herhalde. Hoppa. Oğlum ya çok güzelmiş. Şöyle zıplaya zıplaya geçelim. Anam ne güzel zıplıyorum lan. Burada da ayı olmam gerekiyor. Arkadaşlar ayı mı olsam ki? Tamam ayı olalım hemen şöyle. Allah ayı olup ne yapacağım? Bunlara vur. Abi ne yapıyorum lan? Oğlum paramparça yaptı bir tarafı. Tamamdır. Ben bu oyunu öğrendim arkadaşlar. Değişik değişik hayvan olarak farklı farklı bölümleri geçeceğiz. 50 tane bölüm varmış. Hepsini geçmeye çalışacağız. Onun için videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ben de hemen örümcek olup burayı geçeyim arkadaşlar. Örümcek oldum. Geliyorum. Şuradan tırmanabiliyoruz mu? Anam tırmanıyorum. <laughs> Arkadaşlar tırmanabiliyorum. Anam düştüm yere. Tamam bir saniye şuradan tırmanayım şöyle. Sağa sola dönmeden şu şekilde çıkalım arkadaşlar. Çok güzel. Burada ne olmak lazım? Tavuk olmak lazım. Neden ki? Tamam tavuk olalım. Bakalım tavuğumuzun özelliği neymiş arkadaşlar. <laughs> Tavuk olduğum zaman çok güzel oluyor ya. Şuradan atlayayım. Anam uçuyor mu ben? Ha arkadaşlar uçuyorum. <laughs> Tavuk olarak uçtum ya. Tavuklar uçuyor muydu ya? Herhalde uçabiliyor. Tamam arkadaşlar şimdi kanguru olmam lazım. Neden? Çünkü buradan atlamam lazım. Hoppa şöyle de atlayalım. Çok güzel. Buradan da atlayalım. Arkadaşlar şimdi de kanguru olarak çıkın diyor. Sanırım ilk başlar çok kolay. İlerleyen zamanlarda ne olacağımızı söylemeyecek arkadaşlar. Biz tahmin edip ona göre geçmeye çalışacağız. Onun için izlemeye devam edin. Hoppa şuradan da atlayayım. Burada yine solucan olacağız. Solucan yerine bari yılan olsaydım ya. Solucan olunca çok küçük oluyorum. Kuyruğuma bak. <laughs> Arkadaşlar çok güzel değil mi kuyruğum? Şöyle geçelim bakalım burada ne olacakmışız arkadaşlar. Kanguru olacağız. Hemen basalım kanguru olalım. O basamadım bir saniye. Dur yine solucan olduk ya. Heh, tamamdır. Şimdi kanguru olduk. Şöyle zıplayarak geçelim arkadaşlar. Hop şuradan da atlayalım. Şöyle atlayalım. Allah gülüyorum gülüyorum gülüyorum. Çok yüksekmiş burası. Hemen solucan olalım. Çünkü bu yuvarlaktan böyle geçmemiz lazım. Hatta şu yuvarlağın içinde bir şey bastığım zaman değişiyor mu arkadaşlar? Şöyle bir deneyeyim bir. Hop şuradan geçelim. Şuraya çıktıktan sonra yok olmuyor arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi ne olmamız gerekiyor? Örümcek tabii ki. Hoppa atlayalım böyle. Aa burada ayı olmamız gerekiyormuş. Ben örümcek oldum. Tamam olsun arkadaşlar. Nasıl olsa çıkabiliyoruz. Şuradan da zıplayalım şöyle. Şuradan çıkabiliyoruz mu bakayım bir. Hoppa. Aha, tamam tuttum arkadaşlar. Çıkalım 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 hemen.
Hop geldim geldim geldim. Süper oldu. Şimdi tavuk olacağım. En sevdiğim de tavuk arkadaşlar. Tavuk olduğum zaman çok güzel oluyor ya. Uçarak gidiyorum ya. Çok hoşuma gidiyor. Tavuk geliyor. Hop oraya kadar uçabileceğiz mi? Uçtuk. Tamam arkadaşlar, uçabildik sonunda. Hoppa, şuradan şimdi örümcek olmaya gerek yok ki. Ben tavuk olarak buradan gidebilirim. Şöyle hatta uça uça gideyim. <laughs> Çok iyiymiş. Geldim geldim. Bu arada 14 tane bölüm geçmişiz arkadaşlar. %20'si bitmiş. Gayet de hızlı gidiyoruz. Onun için herhalde hızlı bir şekilde bitireceğiz burayı. Şuradan da atlayalım. Şuradan da atlayalım. Şurada kangurumuz var arkadaşlar. Tamam, kanguru olmam lazım. Hoppa, kanguru olduk. Şimdi nereden çıkacağız? Şuradan zıplayarak gideceğiz. Hop, buraya da geçelim. Buraya da geçelim. Şimdi aldık. Süper. Buraya da hızlı bir şekilde geçelim. Aşağıdan yok oluyor mu acaba? Yok oluyor gibi bir ses geliyor. Herhalde yok oluyor arkadaşlar. Hızlı gitmem lazım. Tamam, checkpoint'imizi aldık. Şimdi ayı mı olacağız herhalde? Vay, artık tabela koymuyorlar. Tamam, ayı olalım arkadaşlar. Şurayı şöyle. Aa, ayı oldum. Aa, ayı olmayacakmışız. Örümcek olacakmışız. Tamam, örümcek olarak çıkalım şöyle hızlı bir şekilde. Hoppa. Şuradan da aşağı atlayacağız herhalde. Aa, burada anam. Aa, oğlum tavuk olacaktık ya. Bakıyorum da oyun gittikçe zorlaşmaya başladı arkadaşlar. Örümcek olarak çıkıp tavuk olarak aşağı atlamamız lazım. Tamam, hemen şöyle çıkalım. Hop, örümcek geliyor. Şöyle çıkalım çıkalım çıkalım. Ondan sonra da tavuk olup aşağı doğru atlayacağız. Allah oğlum, yanlış yerde tavuk oldum ya. Örümcek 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 ol. Tamam, şimdi örümcek olarak yavaşça çıkıyoruz arkadaşlar. Hop, buraya doğru geldik. Şuradan şöyle aşağıya doğru bakayım bir. Hoppa, tavuk olarak gidiyorum. Tamam, süperdir, çözdük olayı. Hemen şuradan checkpoint'imizi de alalım arkadaşlar. Burası neymiş böyle? Oğlum burada ne olacağız lan böyle? Anam lan, solucan oldu. Oğlum çok hızlı gidiyor bu. Aa, fren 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 fren. Yavaşla, tamamdır. Burada ne varmış? Cam mı bu? Cam herhalde arkadaşlar. Tamam, düz gideyim. Ay olursam kırılır büyük ihtimal. Tamam, bu şekilde gidelim yavaş yavaş. Şimdi kanguru olup zıplaya zıplaya gidelim hızlı bir şekilde. Hoppa, şuradan da zıplayalım. Buradan da zıplayalım. Çok güzel. Şuradan zıplaya zıplaya gidebilir miyiz? Bence gideriz arkadaşlar. Anam, enerjim gitti. Tamam olsun, sorun yok. Şimdi solucan olabiliriz. Şöyle geçelim. Tamamdır. Örümcek olarak gitsek nasıl oluyor arkadaşlar? Şuradan geçebiliyoruz mu? Bakayım bir. Evet, geçtik. Checkpoint'imizi de alalım. Tamamdır. Checkpoint aldık arkadaşlar. Buradan gidebiliyoruz mu? Gidemiyoruz. Oğlum örümcek geçerdi aslında oradan. Neden geçemiyor? Tamam arkadaşlar, hemen solucan olalım. Küçük bir solucan olarak hayatımıza devam ediyoruz. Şöyle geçelim. Bakayım bir. Burada örümcek olmak gerekiyor herhalde arkadaşlar. Hemen alıştık nasıl olsa örümcek olalım. Allah, yine tavuk olduk ya. Dur bir saniye, örümcek olmam lazım. Oğlum tavuk bir gider misin buradan? Hayatımı tavuk olarak sürdürmek istemiyorum. Örümcek olmak daha iyi. Burası da çık çık bitmiyor. Şöyle çıkalım çıkalım çıkalım. Hop, çıktık arkadaşlar. Burada kanguru olmam lazım herhalde. Şöyle atlayalım aşağısı. Anam, aşağısı uçurum herhalde. Buradan da tavuk olmamız lazım. Dur lan, örümcek değil, bu sefer tavuk olacağım. Hop, şöyle uça uça gidelim. <laughs> Hatta dur, uçarak bölümleri de geçebilirim. Arkadaşlar soruları da geçiyorum. Anam anam anam, geçiyordum az kala. Geçemedim arkadaşlar. Burada ne sormuş? 1000 eksi 999. 1. Bu çok kolaymış ha. Arkadaşlar buraya da geçtik. Çok güzel. Şu kenarlardan uçarak gidebiliyoruz mu bakayım bir. Hoppa. Anam anam, düşüyordum az kala. Buraya da geçtim. Oğlum ya var ya, oyunun bugunu buldum. Çok güzel. Buraya da geçtik. <laughs> Oynamadan geçtim. Oynamadan geçtim. Çok akıllıyım. Bazen zeki olduğum için çok gurur duyuyorum. Evet, örümcek olduğumuza göre şuralardan da çıkabiliriz arkadaşlar. Normalde ay olup buraya vurmak istiyoruz ama ay olmak istemiyorum arkadaşlar. Ben örümcek olmak istiyorum. Şöyle şuradan da çıkalım. Oh, çok güzel. Acaba ayı olsam buraları daha mı kolay geçerim? Şöyle ayı olalım arkadaşlar. Allah, ayı olduğum zaman direkt kırdı ya. <laughs> Oğlum ayı olmak daha iyi ki burada. Hoppa, şuradan da geçtik. Merdivenler var. Tabii ki merdivenlerden ayı olarak geçemeyiz. Onun için tavuk olalım. Tavuk da çok yavaş çıkıyor. O zaman kanguru olalım arkadaşlar. Şöyle hızlı hızlı zıplayarak geçelim. Hoppa. Şimdi şunların üstüne düşersek ne olur arkadaşlar? Hiçbir şey olmaz. Allah, düşemedim ki. Hop, şuradan da atlayalım. Buradan da atlayalım. Şimdi birisinin içine gireceğiz herhalde. Tamam, girelim arkadaşlar.
Oba girdim. Buradan ne yapacağız? Burada birazcık ince olmam lazım. Dur lan, kanguru olarak düşemiyorum arkadaşlar. Hemen örümcek olalım. <laughs> Çok iyi. Keşke normal hayatta da böyle bir tuşa bastığımız zaman değişebilsek. Şuradan da atlayalım. Şuradan da atlayalım. Geldik. Şu anda var ya 30. bölüme kadar geldik arkadaşlar. 20 bölüm kaldı. Bundan sonraki yerler birazcık daha zorlaşacak gibi. Onun için biraz hızlı gitmemiz lazım. Kanguru geliyor. Şöyle zıplaya zıplaya. Şuradan da atlayalım. Hoppa, tamamdır. Şimdi arkadaşlar ne olacağız? Tavuk olalım. Tamam, hemen tavuk olarak çıkalım burayı. Hoppili tavuk hoppili. Hoppili tavuk hoppili. Tamamdır. Buraya da geldik arkadaşlar. Burayı da tavukla beraber geçebiliriz. Şöyle zıplaya zıplaya aşağı düşmeyelim. Çok güzel. Şuradan renkler renkler ne güzel oluşuyor ya. Şöyle zıplayayım. Buraya da geçtik arkadaşlar. Geldik 30. bölüme. Şimdi örümcek olmamız lazım. Hemen örümcek olalım. Şöyle tırmanalım. Örümcek olduğum zaman da tüylerim diken diken oluyor ya. Hiç sevmiyorum örümceği arkadaşlar. Hop şuradan da atlayalım. Arkadaş ben bunların hepsini sırayla çıkmak zorunda mıyım ya? Tamam çıkalım, sorun değil. Şöyle yavaş yavaş çıkalım. Bakayım bir yer daha var. Tamam, buradan üstüne doğru zıplayabiliyoruz mu? Zıplayamıyoruz. Yine yere düştük arkadaşlar. Hoppa buradan çıkalım. Bakalım bakalım nereye çıktık arkadaşlar. Guess diyor. Şöyle bence yeşilden gidelim. Soru falan da yok. Şöyle yeşilden gidelim. Kırmızılar tehlikeli. Tamam yeşilden geçtik. Çok güzel. Bir daha yeşilden geçelim. O zaman bozmayalım. Yine yeşilden geçelim. Çok güzel gidiyoruz arkadaşlar. Bir daha yeşilden geçsem de olur. Aha vallahi geçtik. <laughs> Arkadaşlar çok güzel olmadı mı? Mükemmel. Checkpoint'imizi alalım. Ondan sonra kanguru olalım. Çünkü merdivenlerden daha iyi atlıyoruz arkadaşlar. Hoppa şuradan da zıplayalım. Lan ne güzel uçuyorum ya havaya. Hoppa şuradan da zıplayalım. Şimdi burada ne olmamız lazım? Tabii ki solucan. Çünkü solucan olmadan buradan geçemeyiz. Tamam hemen arkadaşlar şöyle atlayalım. Hoppa aradan da geçtim. <laughs> Şimdi hızlı gitmek için acaba tavuk olsam ne olur? Bakayım bir. Tavuk olduğum zaman evet daha hızlı gidiyoruz. Beyin var bende, beyin beyin. Arkadaşlar çok güzel çalışmıyor mu ya? Bak tavuk olarak buraya kadar geldik. Şimdi solucan olarak buradan geçtik. Şimdi çıkalım şuradan. Ayı mı olsam acaba? Yo, ayı olmayayım arkadaşlar. Örümcek olayım. Ben örümceği daha çok seviyorum çünkü. Şuradan da çıkalım. Bakalım daha yer var mı? Evet yer var arkadaşlar. Burada ayı da olsak bir işe yaramaz çünkü. Şuradan da çıkalım örümceğimizde. Hop şuradan da atlayalım. Geldik mavi yere. Mavi yere de çıkalım hızlı bir şekilde. Abi ben ağıma atamıyorum bu yere. Bakayım bir sağa sola basıyorum. Yok, hiçbir şekilde atamıyoruz arkadaşlar. Burada mecbur kanguru olacağız herhalde. Hoppa şuradan da zıplayalım. Çok güzel. Buradan da atlayalım. Aldık yine checkpoint'imizi. Tavuk. Evet en sevdiğim şey tavuk arkadaşlar. Hop geliyorum geliyorum. Uçuyorum uçuyorum uçuyorum. Çok iyi değil mi? <laughs> Arkadaşlar tavuk olarak uçtuk valla. En azından kanatları var ya, ondan dolayı aşağı düşmüyorum. Hatta şuradan zıplayalım. Gördünüz mü? Bir daha zıplayalım. Anam kanat. Kanat la oğlum tavuk. Solucan örümcek. Vay arkadaş en sonunda kanguru olduk. Yine de düşmekten kurtulamadık. O zaman kanguru olarak zıplaya zıplaya gidelim arkadaşlar. Hoppa şuradan da zıplayayım. Çok güzel. Şimdi geldik yine örümcek yerine. Buradan geçebiliyoruz mu? Geçemiyoruz tabii ki. Şöyle örümcek olalım. Yukarı doğru tırmanalım. Tamamdır. Buraya da geçtik arkadaşlar. Şöyle tavuk olarak gidelim. Şöyle üstünde zıplayarak gidebiliyoruz mu? Bakayım bir solucan olmaya gerek yok. Kanguru olarak. <laughs> İlla onların söylediği hayvan olmaya gerek yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kanguru olarak da çıkabiliyoruz. Anam düşmek istemiyorum. Ulan oğlum düşecektik az kala. Tamam sorun yok. Şuradan da zıplayalım. Gayet iyi. Bunun üstünden çıkabiliyoruz mu? Çıkmaya gerek yok arkadaşlar. Şuradan hızlı bir şekilde geçelim geçelim geçelim. Çok güzel. 45. bölüme geldik. Şuradan... Oğlum ya. Keşke tavuk olsaydım. Dur bir saniye tavuk olayım arkadaşlar. En azından bastığım zaman zıplaya zıplaya gidebilirim diye düşünüyorum. Şöyle bir kere basalım. Ondan sonra zıplayalım. Ha tamam. Çözdük olayı arkadaşlar. Zıplıyoruz. Basıyoruz. Hemen geçiyoruz. Çok güzel. Uça uça geçtim. Ha, oğlum ya çok zekiyim. Şuradan da atlayalım. Buradan da basalım. Çok güzel. Şu checkpoint'imizi de alalım. Şimdi ayı oldum. Dur bir saniye. Ayı olacaktım. Olamadım. Şimdi oldum arkadaşlar.
Burayı da alalım. Burayı da alalım. Çok güzel. Buradan kuş mu olmamız lazım? Ayı buradan uçamaz. Tabii ki tavuk olmamız lazım arkadaşlar. Tavuk olarak geçiyorum. Hoppa. İnemiyorum. İnemiyorum. İne yazdım. İndim. Tamamdır arkadaşlar. Şöyle değmeyelim araya. Hoppa. Lazerlerden de geçti. Ah değdim vallahi. Tamam. En azından enerjim gitti sadece. Çok güzel. Burada ne var? Labirent var. Arkadaşlar nasıl geçeceğimi biliyorum. Şöyle zıplaya zıplaya geçeceğim tabii ki. Neden labirentle uğraşayım ki? <laughs> Çok zekiyim. Şuradan da atlayalım arkadaşlar. Şimdi burası neymiş böyle? Kaydırak mı var lan? Burada örümcek ağı var herhalde. Tamam, buradan da çıkalım arkadaşlar. Nereye çıkıyoruz ki acaba? 49 diyor. Ana gelmişiz ya. Bitirmişiz oyunu arkadaşlar. Bir tane bölüm kaldı. Hop geldik geldik geldik. Ne var burada bakayım bir. Herhalde aha burada kaydırak var. Tamam, aşağısı ne lan? Oğlum tuvalet mi orası? Arkadaşlar tuvalet değildir değil mi? Aa tuvalete gidiyorum. Oğlum tuvalette ne işim var? Düşmeyeyim düşmeyeyim. Ne oldu lan? O nasıl tuvalet böyle? Arkadaşlar bitirdim mi? Vallahi bitirdim oyunu. Bakalım burada alınabilecek bir şeyler var mı? Evet bunu aldık. Uçabiliyoruz mu? Basıyorum. Uçamıyorum. Boştan yer aldık arkadaşlar. Öbürlerine bakalım hemen. Oğlum neden uçmuyor ki bu acaba? Tamam arkadaşlar buraymış kaydırak. Aa, ayakkabı mı? <laughs> Arkadaşlar ayakkabı giydiğim yere bakar mısınız? Kuyruğuma ayakkabı giydim ya. Çok saçma oldu. Şu neymiş? Bakayım uçan. Aa uçan halı. En sevdiğim. Ben bununla uça uça nereye gideceğim arkadaşlar? Şöyle ağacın üstüne çıkayım bakayım bir şuradan. Hiçbir şey yok. Şurada. Aha orada bir şey gördüm. Arkadaşlar tuvalet. Az önce düştüğüm tuvalet herhalde. Oraya gitsem ne olur ki? Aha oyunu ben böyle hızlı bir şekilde bitirebilirim aslında. Şu anda sanırım oyunun sonuna tekrardan geldim arkadaşlar. Şöyle gelelim gelelim. Bir dakika aklıma bir şey geldi arkadaşlar. Acaba ayı olduğum zaman uçan halı kaldırabilecek mi? Hemen basalım bir. Evet kaldırıyor. Gayet de güzel kaldırıyor arkadaşlar. Şuradan tuvaletin içine tekrar girdiğim zaman oyunu bitirmiş oluyoruz mu? Onu merak ettiğim. Giriyorum. Ben burnumu tıkadım şu anda. Böyle bir şekilde girdim ve yine oyunu bitirdim. <laughs> Restart game diyor arkadaşlar. Rebirth yaptığımız zaman tekrar başa mı döndük? Evet başa döndük arkadaşlar. Şu anda ayı oldum. Bildiğin ayıyım. Hemen şöyle köşeye bir yere çıkalım arkadaşlar. Oyunu bitireceğim. Şuradan düşmeden hemen şöyle köşeye geleyim. Allah vallahi gelemedim. Tamamdır geldim arkadaşlar. Gayet güzel geldik oyunun sonuna kadar. Tavuk alayım ben. Tavuk olmak daha güzel arkadaşlar. Evet buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Babi oyunda, her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde, Babi oyunda, kocaman ailemizde. Anam.